Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere azıcık malzeme ile dışı çıtır çıtır, içi kat kat tel tel ayrılan yumuşak börek tarifiyle geldim. Sizleri çok bekletmeden hemen tarife geçiyorum. Tarifim için ilk olarak yoğurma kabına 5 bardak kadar un aldım. Ortasını havuz şeklinde açtım. Kenar kısmına 1 tatlı kaşığı kadar tuz, 1 çay kaşığı toz maya, 1 tatlı kaşığı kadar da toz şeker ekledim. Üzerine yaklaşık 1 bardak kadar suyu ekledikten sonra yavaş yavaş suyu azar azar kontrollü bir şekilde ekleyerek hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Hamuru bir süre yoğurma kabında yoğurup toparladıktan sonra masada 4-5 dakika kadar hamur özlü bir hal alıncaya kadar hamurumu yoğurmaya devam ediyorum. Hamurumu yoğurma kabında iyice yoğurup toparladım. Tezgaha aldım. 3-4 dakika kadar daha tezgahta yoğuruyorum. İyice yoğurduktan sonra hiç dinlendirme yapmadan bezelere ayırıyorum. Bezelerimi hazırladıktan sonra bir 10 dakika kadar buzdolabı poşetinin içerisinde dinlendiriyorum.
Videomu tam da buraya kadar izlediyseniz her zaman olduğu gibi sizlerden ricam yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir fikriniz varsa bunu da benimle paylaşabilirsiniz. Ayrıca videolarımı sevdiğiniz kişilerle de paylaşarak bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Bezelerimi 10 dakika kadar dinlendirdim. 150 gram kadar tereyağını erittim. Ilıttıktan sonra üzerine bir çay bardağı kadar sıvı yağ ekleyip güzelce karıştırıyorum. Hamuru elimle biraz açıyorum. Daha sonra iyice yağ buluyorum. Videolarımda yapmış olduğum tariflerin elimden geldiği kadarıyla püf noktalarını vermeye çalışıyorum. Ama yine de aklınıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlara yazarsanız gördüğüm zaman sizlere dönüş sağlarım. Yine aynı zamanda videonun altındaki açıklama kısmına malzeme listesini tam not olarak ekleyeceğim. Dilerseniz oradan da bakabilirsiniz. Mayalı bir börek olduğu için çok fazla açılmıyor. O yüzden de sizi çok fazla yormayacaktır. Açılmadığı halde kat kat tel tel ayrılıyor. Hatta pul pul dökülüyor. İlerleyen dakikalarda daha da yakından izleyebilirsiniz. Eğer böreğinizin içinin yumuşak olmasını istemiyorsanız, çıtır çıtır olmasını istiyorsanız maya kullanmayabilirsiniz. Tarifi birebir aynı şekilde uygulayabilirsiniz. Hamurları tek tek yağladım. Üzerini kapatıyorum. Bu şekilde 15 dakika kadar dinlendiriyorum. Hamurların üzerini kapattım. 15 dakika kadar dinlendirdim. Tezgahımı biraz yağlıyorum. Hamurun ve tezgahın yağlı olmasına dikkat edin. Dediğim gibi çok fazla aman aman büyütmenize gerek yok. Ufak tefek yırtılmalar olabilir. Hiç önemli değil. Zaten sardığımız için arada kayboluyor.
Hamuru yavaş yavaş elimle büyütüyorum. Mayalı bir hamur olduğu için ister istemez tekrardan küçülüyor. Sabırla yavaş yavaş büyütüyorum. Bu böreği istediğiniz iç harcıyla yapabilirsiniz. Ben köy peyniri kullandım. Bir tanesini açtıktan sonra iki tanesini de biraz büyütüyorum. Kenara alıyorum. Daha rahat bir şekilde açılması için. Hamur kendini bu şekilde güzelce salıyor. Elimle yeteri kadar büyüttükten sonra köy peyniri kullanacağım. Dilerseniz lor peyniri, kıymalı veya patatesli olarak da yapabilirsiniz. Hamuru yeteri kadar açtım. İç harcını koydum. Hamuru biraz yağladım. Çok da sıkı olmayacak şekilde sarıyorum. Sardıktan sonra çok az tezgaha vurarak büyütüyorum. Gül şeklinde sarıp yağlı kağıt serdiğim tepsiye alıyorum. Hepsini hazırladıktan sonra tepsiye aldım. Üzerini kapattım. 20 dakika kadar tepsi mayası yaptım. Tepsi mayasını yaptıktan sonra üzerine ilk etapta biraz tereyağı sürdüm. Daha sonra bir tane yumurta sarısı sürdüm. Önceden ısıtılmış 170 derecelik fırında altı üstü güzelce kızarıncaya kadar böreğimi pişirdim. Tepsideki hamur halini çekmeyi unutmuştum. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde kızardılar. Aynı zamanda çok güzel bir şekilde kabardılar. Kat kat tel tel pul pul dökülüyor. Sizler böreğin güzelliğini izlerken bu arada ben de videonun sonuna gelmek üzereyim. Sizlere veda edeyim.
Bir videonun bir tarifin daha sonuna geldim. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Başka bir tarifte, başka bir lezzette görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.